Usta çırak ilişkisinde yani diyebilirim ki gerçekten bir baba oğul düşünün. Yani bir baba oğluna ne kadar kızarsa kızsın ama bir yerde yine onu alır bağrına basar. Çırak da ona layık olmalı. Bir babasına gösterdiği saygıyı, sevgiyi o ustasına gösterebilmeli. Ustamla beraber çok turnelere gittik. Ustamın gözleri görmez. Ama ben öyle alışmışım ona. Yani mesela herkes hizmet etmek ister. Ama onun usulünü bilemez. Ustamla unutamadığım ve de çok üzüldüğüm bir konu. Bir turneden dönüyorduk. Zannedersem Bursa'dan mı, Ankara'dan mı? O taraftan dönüyor, Erzurum'a geliyoruz. Bir yerde mola yerinde araba mola verdi. Ustayı aldım. Yürüdük, lavaboya götürdüm. Lavabonun kapısına elini dokundurdu mu tamam oğlum der. Oradan içeriye girer o. O anda ben de bekliyordum ama ya şu ellerimi bir yıkayayım dedim. Döndüm musluğa gittim. Ellerimi yıkarken o lavabodan çıktı. Orada da bir direk var böyle. Betondan bir direk binanın içerisinde. Tabii o yavaş yavaş geliyor. Zannetti ki ben orada bekliyorum. Ben o lavabodan dönene kadar o gitti kendini başını o direğe vurdu. Çok üzüldüm. Çok üzülmüştüm. Yani bir insanın gözleri görmüyor, yüzünü duvara vuruyor. Çok özür diledim. Elini ayağını öptüm. Usta hakkını bana helal et. Ben yanlış yaptım. Ben seni yerine oturtturana kadar aslında bir şey yapmamalıydım. Bir şeyle uğraşmamalıydım.
Yol hiç garip değil. Yolcu çok garip. Ama bu kervanı süren biri var. Saklanma, gizleme, gitme inkara. Her türlü esrara eren biri var. Yaratmış, süslemiş kainatını, renkli çiçeğini, yeşil otunu, yaratıkta gösteriyor zatını, sana canla ceset veren biri var. Onun emrindedir dağlar, denizler. Bu küllü kainat, melekler bizler. Bize görülmekten kendini gizler. Bizi bizden yakın gören biri var. Ruhani dünyanın nizamı böyle. Her şeyden incedir İnsanlık hele. Her yaratık gelir gider meçhule. Ezeli, ebedi duran biri var saygılar sunarım.